Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere bir arkadaşımın ısrarla istediği Huggy Wuggy çizimi yapacağım. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Kağıdımızın üst tarafından Huggy Wuggy'nin gözlerini yaparak başlayalım arkadaşlar. İki tane kocaman yuvarlak gözleri bulunuyor. Onun için yan yana iki tane yuvarlak çizelim arkadaşlar. Yaptığımız bu yuvarlağın da sağ tarafına şöyle bir tane de ışık hüzmesi bırakalım. Hemen bunun sol tarafına da bir tane daha yuvarlak gözümüzü ekledikten sonra diğerinde olduğu gibi bunun da yine sağ tarafına şöyle ışık hüzmesi için yuvarlak bırakalım. Ve kalanını siyah boyayacağız. Gözlerimizi siyah boyadıktan sonra hemen bakın şöyle üst tarafına şöyle minnacık iki tane kaş bırakalım arkadaşlar. Sonrasında tam bu iki gözümüzün orta tarafından artık o ağzımızın şeklini yapabiliriz. Bu şekilde bakın ovalleşen bir ağız şekli yapacağız. Onun için dikkatli yapalım arkadaşlar. Her iki taraftan ovalleşen, sanki böyle bir tavuk ağzıymış gibi. Ağzının etrafı kıpkırmızı. Onun için şöyle bir oval şekil yaptıktan sonra ağzımızın iç tarafını hemen oluşturabiliriz. Üst taraftaki çizgiye paralel olacak şekilde alt tarafa da yine aynı şekilde çizgilerimizi konduruyoruz arkadaşlar. Alt tarafından da şöyle genişçe bir tane eğriyle uzatıp çenemizi oluşturalım. Bu aşamada artık böyle korkunç sivri görünen o dişlerini yapacağız. Onun için şöyle hızlı bir şekilde dişlerini konduralım. Sanki bir kılıç balığının dişleriymiş gibi sivri sivri dişleri bulunuyor arkadaşlar. Onları konduralım hemen. Şöyle bir tane koyalım. Üst tarafı tamamladık. Hemen alt tarafa da dişlerimizi konduruyoruz arkadaşlar. Üst taraftaki sıraya göre yapabilirsiniz. Son olarak bir tane daha koyalım şuraya. Bütün bunları yaptıktan sonra artık yüzümüzün o şeklini oluşturabiliriz. Bakın şöyle kıllı tüylü bir yaratık olduğu için aralara şöyle çentik koyarak devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdan da aynı şekilde devam edelim. Böyle arada bir çentik Devam ediyoruz. Bu şekilde. Bütün bunları yaptıktan sonra şu ağzımızın orta tarafına, hemen alt tarafına şöyle bir tane yuvarlak konduralım arkadaşlar. Bu yuvarlağa da iki tane daha bakın şöyle yuvarlak konduracağız. Şu birincisi buradan gelen geniş, ikinci yuvarlakta ikincisi arkadaşlar. Bunların içerisine bir tane daha şöyle oval şekil koyup o boynundaki kurdela kısmını tamamlayalım arkadaşlar. Bunlardan da aşağıya doğru iki tane ip sarkıyor. O kısmı da bakın şu şekilde birleştirelim. Buradakini de yine aynı şekilde uzatıp yukarıdan kurdelamızla birleştirelim. Bu aşamada artık şu boynumuzdan çıkan kollarımızı yapabiliriz. Yine yerinde olduğu gibi şöyle aralara tüy için çentikler koyalım. Şu birinci kolumuz olsun. Hemen şuradan çıkan ikinci kolumuzu da yapıyoruz. Aralara çentikler koymayı unutmayalım. Size kalmış arkadaşlar. Nasıl yapmak istiyorsanız. Bütün bunları yaptıktan sonra artık ellerimizi oluşturabiliriz. Bakın şöyle çok basit bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle kolumuza bağlayalım. Buradan da yine çok basit bir şekilde yapıp kolumuzu bağlayalım arkadaşlar. Sonrasında tam bakın bu kurdelanın alt tarafına şöyle bir tane bacak arası çizgimizi koyalım. Bacak arası çizgimizden de yine aşağıya doğru çentikler olacak şekilde bacak çizgimizi oluşturuyoruz. Şurada kolumuzdan gelsin. Burada da yine şöyle belli belirsiz çizgiyi konduralım. Hemen diğer bacağımıza geçelim. Öbür taraftaki çizgisini de yine aynı şekilde kondurup burayı da şöyle belli belirsiz konduralım. Son olarak bakın şöyle uzayan ayaklarımızı da çizip resmimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Kısa bir çizim oldu. Umarım yetişebilmişsinizdir. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.